Başladık. Batu, yanındaki arkadaşımı tanıştırayım. Merhaba Batu. Biz bugün Tuna'nın kamerasından İstanbul'u geziyoruz.
Evet.
Değil mi? Fatih Sultan Mehmet kaçıncı padişah Batu?
Saymam lazım.
Ya da Fatih Sultan Mehmet senin için ne anlam ifade ediyor?
Dünyanın merkezinin fethi.
Dünyanın merkezinin fethi. Harikasın. Nefis bir tabir. Elini sıkmak istiyorum. Başka Fatih Sultan Mehmet deyince aklına ne geliyor başka?
Osmanlı.
Osmanlı. Sence en iyisi Fatih mi?
E, en zekisi Fatih. Ama en çok toprak kazananı Yavuz Sultan Selim oluyor.
Evet. Ama en zekisi Fatih diyorsun. Şu neyin önünde duruyoruz şu anda?
Sorular.
Topkapı Sarayı değil mi?
Kapının soruları.
Surları arasında duruyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in yedi tane dil bildiğini biliyordun değil mi? Başka ne biliyordun? Sen çok şey biliyordun ya.
Bilim, tarih, felsefe, yabancı dil, ileri görüşlü, stratejik deha. Ve daha fazlası onda mevcuttur.
Duyuyor mu? Oraya söyle. Bir daha söyle.
Savaş,
Bağırarak. Gel şöyle yaklaşalım. Heh.
bilim, tarih, felsefe, yabancı dil, ileri görüşlülük ve daha fazlası onda me- stratejik deha ve daha fazlası onda mev- mevcuttur.
Yani stratejik deha diyorsun. Harika. Gerçekten tebrik ediyorum.
Savaş taktikleri yani.
Savaş taktikleri yani. Ve dünyanın merkezini fethetti değil mi? Harikasın ya.
Fethetmesi çok güzel oldu çünkü onları almak için herkes kapışıyordu. Dünya yani yok olacak gibiydi.
Evet. Nasıl misafirimiz? Bomba gibi değil mi Tuna? Ne diyorsun?
Evet.
Bugünlük bu kadar. Daha devam ediyoruz. Bugünlük bu kadar değil. Daha devam ediyoruz.
Şu an şey bu dakikalık bu kadar.
Ha, bu dakikalık bu kadar. Harikasın. Hadi.